Arkadaşlar merhaba. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Dikdörtgen şeklindeki bir kilim eskimiş kısımlarını tamir edilebilmesi için kareli zemin üzerinde simetri doğrusu ile birlikte aşağıdaki gibi modellenmiştir. Model üzerinde dört beyaz dikdörtgensel bölge ile belirlenen eskimiş kısımlar simetri doğrusuna göre tamamlanacaktır. Buna göre beyaz dikdörtgensel bölgelerde oluşan görüntülerden biri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Hemen çizgilerime bakıyorum. Simetri doğrusu burada. Buradan baktığım zaman karşılıklı olarak kapattığımda aynı görüntüyü elde edeceğim demek oluyor. O yüzden baktığımda buradan kırmızı parseller yapılmış. Sarı aynı şekilde. Şimdi geliyorum, burada bir kırmızı bir parselem olmalı. Şurada kırmızı bir parsel oluşturmalıydı. Evet, burada siyah bir çizginin devam ettiğini görüyorum. Aynı şekilde yukarıdan da devam etmeliydi. Ve bu şekli tamamlayacak bir şekilde bitirmeliydi. Bu şıklarda var mı? Hemen bakıyorum. Ceyhan'da gördüm. Geldim buradaki alana. Burada baktığım zaman sarıyla devam etmiş, yukarısı aynı şekilde. Burada da bir parsel sarıyla devam etmiş. Şuradaki parçamın yokluğunu gördüm. Evet. Şurada devam eden bir iki parsel daha sarı kalem olmalıydı. Daha sonra buraya bir dönüş. Tekrar bu tarafa bir dönüş. Şu şekilde devam eden bir çizgim olmalıydı ve aynı şekilde şurada birleştirmeliydim. Şu alanın sarı olduğu bir parsel olmalıydı. Şıklarıma bakıyorum. Evet, Bursa'da yakaladım. Geldim. Burada şuradaki kalan kısmı inceliyorum. Şuradan baktığım zaman iki parsel mavi, iki parsel mavi. Şurada gördüm. Burada devam eden bir parça eksikliğim var. Aynı şekilde şuradan yukarıya çıktığımda üç birim. Yine aynı şekilde çıktığımda üç birim. Şurada bir kesişim noktasıyla çizdiğim bir devam eden doğru parçam olmalıydı. Şurada aynı şekilde dört birim. Yine görüyorum dört birim. Şurası da bitiş noktası olmalıydı. Devam ediyoruz. Burada iki birim. Bu tarafa gelen bir parçam olmalıydı. iki birim çiziyorum. Evet, aynı şekilde şurayı devam ettiren bir parçam olmalıydı. Şu şekilde bir parça görmeliyim. Evet, şurada A'da görüyorum, bir parçasını yakaladım. Aynı şekilde şuraya bakıyorum. Burada eksik olan parçayı gördüğümde aşağıya devam eden bir çıkıntı parçası eksik görüyorum. Burada da bir sarı parça olmalıydı. Evet, aynı şekilde A şıkkında onu da yakaladım. Evet, şu an gördüğüm şekle göre Denizli yanlış olmalı. Cevabım Denizli.